Girelim. Bu minvalde de bir şiir yazmışız. BEZM-İ ELEST. Gönül yücelerden yüce. Alırmış meğer hüda'yı. O kadar yüce ki içine Mevla'yı dahi alırmış. Hani yere göğe sığmadım, mümin kulumun kalbine sığdım diyor ya, buraya istinaden söyleniyor. Arifler gönüllerinde okurmuş allemel esmayı. Allah'ı tanıyanlar, bilenler Allah'ın isimlerinin gönüllerinde yazılı olduğunu fark etmişler. Allah'ın isimlerini kağıtlardan, yapraklardan, sayfalardan değil, gönüllerinden okuyorlarmış. Bak, gönüllerinden, Allah'ın isimlerinden. Hani bütün alemin içinde insan var. Bütün alem Allah'ın sıfatlarının zuhur yeriydi ya. Serapa insan, Allah'ın zuhur yeri ona keza ve dolayısıyla bütün isimlerinin ve sıfatlarının zuhur ettiği yer insandır ve insandaki gönüldür arkadaşlar. İnsandaki gönüldür. Dolayısıyla diyor ki bakın burada Arifler gönüllerinde okunmuş allemel esmayı. Hani diyor ya aşık, ne ararsan kendinde ara, Kudüs'te, Mekke'de, haçta değil. Kendinde ara. Her şey kendinde. Olup seven Mevla perest, etmez asla gayra hevest. Mevla perest olursa gayrısına bakmaz. Aşık sabahı bezmi elest, elest bezminde, elest bezminden beri duyar o nidayı. Aynı şeyi söylüyor bakın. O tadı, o lezzeti alana kadar yolculuğuna devam, o sesi duyana kadar, hissedene kadar yani. Sözü aşktır, özü aşk bu. Duyum dersen dinle yahu, edip nidayı o gün hu, hu demek Cenab-ı Allah demektir. Eyledi ilan sevdayı. O nidasıyla, elestü bi rabbiküm nidasıyla neyi ilan etmiş? Sevdayı ilan etmiş. Aşkı, muhabbeti ilan etmiş Mevlamız. Beni sevin demiş yani. Sevin, ben de sizi seveyim. Bunda budur sırrı hikmet. Ettiğinde o gün nidayı Hazret, o gün beli diyen bugün burada elbet duydu o sadayı. O gün orada evet sen bizim Rabbimizsin diyenler burada hala o sesi duyarlar diyor.
Yani kulluğa devam etmek o sesin duyulduğunun işaretidir. Temiz ve dürüst yaşama gayreti, imanı kemalata ulaştırma gayreti, gönlü hak ve hakikatle hemhal eyleme gayreti, aşkı ilahiye ulaşma azmi o sesin duyulduğuna işarettir arkadaşlar. Elhamdülillah, ne mutlu size. O sesi duymamış olsaydınız bugün buraya gelemezdiniz. Müjdeler olsun size. Ama sakın sakın siz olun, kulaklarınızı tıkamayın. O ses sürekli duyulmayabilir. Şeytan ve nefis kulakları kapatırsa gönül kulaklarını, o ses kaybolur gidebilir. Onun için onlara fırsat vermeyelim. Sürekli gönül kulaklarımızı açık tutacağız. Şeytani hisler, nefsani hevesler daima bertaraf edilecek. Bunlara müsaade etmeyeceğiz. Bugün duyuyoruz zaten, buradayız yani. Bu davete uyduk, geldik buraya. Ama yarının garantisi yok. Bakın Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz Belam bin Baura'ya örnek verir. Seçkin alimlerden olduğu bildirilir. İsmi Azam duası bildiği söylenir. O kadar seçkinken, ey Habibim sen onun nasıl olduğunu bir görseydin diyor. Dili sarkmış köpek gibiydi salyası akarken diyor. Alim alim. Dili sarkmış köpek gibiydi, salyası akıyordu. Çünkü neden? Allah'ın peygamberine dil uzattı. Kendini üstün gördü, enaniyet tasladı. Ben ondan üstünüm dedi, ben ondan değerliyim dedi. Oysa ki Allah-u Teala Hazretleri değeri o dönemin peygamberi Musa Aleyhisselam'a vermişti ve onu seçmişti peygamber olarak. Ona büyük boyun bükmesi gerekiyordu. Yani bugün de kural aynıdır, değişmez. Bugün Cenab-ı Hak eğer bir kimseyi, bir insanı mürşit ilan ettiyse, mürşid olarak seçtiyse, bütün alimler, ulemalar, müftüler boyun eğmek zorundadır o Allah'ın dostuna. Teslim olmak zorundadır. İsterse hiç ilmi olmasın o. İlim tabii çok önemli. Şer'an ilim çok önemli ama arkadaşlar tasavvufta da ilme çok bakmıyorlar. Hale ve Allah-u Teala'nın tecellisine ve Allah'ın nazarına bakıyorlar. Allah kime nazar ettiyse o indi ilahide eftaldir. Allah'ın seçkin kuludur. Ve ona teslim olmak gerekiyor. Evet, bunda budur hikmet, sırrı hikmet ettiğinde nidayı Hazret o gün meleği diyen elbet duydu bugün o sadayı. Ses midir, nefes mi acep?
Elestü bi rabbiküm acaba o gün ses miydi? Yoksa bir nefes miydi acaba? Cezbeden ruhları ol dem. Ol sesle ki mest olanlar sevdi bugün dilrubayı. Ol sesle o gün orada o sesi duyanlar, o nefesi alanlar, o kokuyu koklayanlar bugün o gönül alan güzele gönüllerini verdiler. Dilruba gönül alan güzel demektir. Bizim gönlümüzü almadı mı dilrubamız? Aldı tabii ya. Almasaydı onun aşkı için çırpınır mıydı bu gönül? Onun aşkına kanat çırpar mıydı bu gönülleriniz? İsmi azamı, lafzatullahı, lafzayı celali duyduğu zaman ürperir miydi gönülleriniz? Titrer miydi? Allah der miydi gönülleriniz? Demezdi. Çünkü o gün o sesi duydu. Bugün hala duyuyor elhamdülillah. Bak titriyor. Ayet-i kerime bu. Bağırdığımıza çok görmeyin, gülmeyin. Allah diyemiyorsanız gülün. Allah dendiği zaman kalpleriniz titremiyorsa kendinize gülün. Diyemeyenlere gülün, diyene gülmeyin. Bugün Allah diyenlere güler hale gelmiş toplum, insanlar. O müminler ki diyor Allah ismi anıldığında kalpleri titrer diyor. Ve Allah aşkından diyor sen dağların ağladığını, su fışkırttığını görürsün. Dağların ve taşların ağladığını görürsün Allah aşkından. Bire Müslüman sen neresindesin bu işin? İhvan sen neresindesin bir sor bakalım. Akşama kadar Allah sesini duyuyorsun da haberin yok. Haberin yok. Ya onun için bu kalpler titreyene kadar, ürperene kadar Allah'ı zikredeceğiz. Gece gündüz 24 saat Allah'ı zikredeceğiz. Tabi kalp Allah'ın ettiği o nidayı duyana kadar, duyana kadar. Hüseyin abi derdi, o sesi hala duyuyorum derdi. Kulağım duymuyor ama Mevlam'ın ettiği o nidayı bugün hala duyuyor can kulağım kardeşler derdi. Rabbim inşallah o gönüllerimizin kulağını açmayı nasip etsin. Evet. Demek ki bakın ol sesle ki kim mest olanlar sevdi bugün dilrubayı. Gönüllerde bahri aşk dalga dalga cuş eyleyen, bilmez dıştan seyreyleyen dalan bilir bu deryayı. Aşk muhabbet deryasını dalanlar bilir. Eğer bir dalga çekerse birini aşkı deryaya, gark olup bir an içinde görmezmiş gayrı sahrayı. Eğer aşk deryası dalgası bir anda çekiverirse cezbe anaforu, artık dışarıda dağı, taşı, toprağı görmezmiş o. Masivayı görmezmiş, halkı görmezmiş. Hakkın dışındaki şeyleri görmezmiş. Aşkın deryasına dalar gidermiş bir anda o adam.
Bahrı vahdet derler bu dalınan deryaya. Vahdet denizi derler bazen. Bahrı vahdet derler bazen. Derler bazı odu suzan. Bu denize, bu dereye bazen vahdet deniz derler. Bazen de bu aşka şiddetli aşk ateşi, yakıcı bir ateş diye bahsederler. İlahi aşkın ateşi derler. Odu aşk derler. Bazen bazı odu suzan, hepsinden kast aşkı yezdan, hepsinden kasıt ne derlerse desinler, ismini ne koyarlarsa koysunlar, Allah aşkıdır bu. Allah aşkıdır, aşkı yezdan. Er aşka sen geç imlayı. Aşka er de diyor, imlayı geç, harfi geç, kelimeleri geç. Aşka er de halini yaşa, adını ne koyarlarsa koysunlar. Önemli değil. Hali aşkın acep mi ola? Aşkın hali gariplenir mi diyor? Acayip mi? Acep mi ola? Seven dostu mecnun ola. Mecnun olan cümle aşık bilmezmiş ziri balayı. Mecnun olan cümle aşıklar. Yükseği bilmezmiş, alçağı bilmezmiş, sağı bilmezmiş, solu bilmezmiş. Kendini bilmezmiş. Sen garipsiyor musun diyor aşık olanların halini. Geldi geçti günler nice, gece gündüz gündüz gece. Gördüm aşık nice nice, yok aşığın ne günü ne de ayı. Ayı günü olmazmış aşkın. Bugün yarın, yarın bugün, gözü yari gören her gün, eden yar ile şebi aruz, düğün gecesini yaşayan, vuslata eren, bilmez dün, bugün, ferdayı. Vuslata giren, vuslatını gerçekleştiren, manevi anlamda gönül aleminde, ruh aleminde bugünü bilmezmiş, yarını bilmezmiş. Yarından bugüne haberi olmazmış. Yani ayın günün hesabını yapmazmış. Aşk zahidin değil işi. Zahid de kabukta kalmış yani. Çiğnememiş. Zahidin değil işi. Cennet, huri, gılmandır onun düşü. O cenneti hayal eder. Hurileri hayal eder. Gılmanları, muz, armut, elma, kiraz. Bunları hayal eder düşü. Bilmez cenneti aşık kişi. Kılar arzu dilarayı. Gönlün sevgilisini, gönlün matlabını talep eder. Dilarayı talep eder aşık. Hani diyor ya Yunus Baba, cennet cennet dedikleri 3-5 köşk ile huri, onları isteyene ver, bana seni gerek seni. Vay aşkın sultanlarına kurban olayım ben.
Elhamdülillah bize sultanlık ediyor onlar. Bize rehberlik ediyor onlar. Bakın Divan-ı Yunusi. Kitabımızın adını koyduk. Divan-ı Yunusi, Yunus'un izinde. Bakın burada bir resim var. İki tane resim var. Biri önde, biri arkada aynı elbise giymiş. Biri Yunus Baba, biri de Yunusların arkasından gidenler. Rabbimiz bu izi takip etmeyi sonuna kadar nasip eylesin. Bu iz aşkın izi, aşkın. Aşkın yolu bu yol. Buradan ayırmasın Mevlamız gönüllerimizi arkadaşlar. Ve sakın sakın burada bizar olmayın. Yükümsenmeyin. Yorulmayın. Üşenmeyin. Gaflete düşmeyin. Bu yolu sonuna kadar, erene kadar, sonunu görene kadar takip edici olun. Siz kazanırsınız. Bakın tarihte Yunus Emre'ler kazandı, Mevlana'lar kazandı, yolundan gidenler kazandı. Ama bu yolu terk edip de bunlara düşman olarak olanlar kaybetti. Kaybetmeye de mahkum olacaklar. Yazık ettiler kendilerine. Yunusiyim aşktan sözüm, BEZM-İ Elest'te gördü gözüm. Gören o gün ayan yüzün, unutmazmış burada hiç Mevla'yı. Orada ayan gördüyse diyor, buraya gelir o insan unutamazmış diyor arkadaşlar. Ne demek ki bakın, Abdülkadir Geylani babamız nerelerden böyle ses getirdi bakın. İşte o tatlı